Alo. Ferdi. Buranın arka girişi nerede oğlum? Gel ben al. Ne arka girişi abiciğim? Lan adam lobide diyorsun. Babam zaten otelin müdürü. Ne yapayım elimi kolumu sallaya sallayayım gireyim içeri. Sen bana dedin mi abicim arka giriş diye? Ferdi la demem mi lazım? Gel gel. Ben biliyorum bak şu sol taraftan bir yol gider personel girişine çıkar oradan yaparız. Sen var ya harika bir insan. Lan kiminle konuşuyorsun? Git bul şu arka girişi. Buldum buldum gel sen gel. İyi Palmiyelerde yukarı doğru çıkıyorum ben. Pardon, siz burada... Aa, Alihan Hanım. Aa, merhaba. Cahit Bey, merhaba nasılsın? İyi, iyi. Nasıl olsun? Çok şükür. Ee, bir satıldığını duyunca çok üzüldük ama. Ya işte, öyle oldu. Ne yapalım? Hayırdır, siz personel katında? Ya şimdi şöyle, e, havuz katında benim eşyalarım kalmış. Arıyorduk, yani bir anda burada bulduk kendimizi. Ya biz kaybolduk. E, buralarda bir çıkış varmış. Ben sizi lobi tarafına götüreyim o zaman. Ya aslında burada bir personel çıkışı olacaktı. Ya çünkü çok yoruldum. Labirent gibi şu anda burası da. Arabayı da oraya çağırırız, oraya gelir. Olur, buyurun bu tarafta. Sen var ya seni bana Allah gönderdi. Ateş ayaklarına kapanacak. Bence de kapanacak aynen. Teşekkürler. Teşekkürler. Merhaba. Ben Dilara. Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor oğlum? Dilara işte. Yalnız on numara insan bak kaldı seni içeri. Gidiyor az bekle. Vallahi Ferdi sizden çok bahsetti. Çok memnun oldum tanıştığıma. Nasıl? Dediğim kadar güzel değil mi? Ferdi. Sen geç ondan. Koridorda birileri varsa bana haber çekersin. Dilara beni getirir. Ne yapıyorsun lan sen Dilara Milara? Hoşlandım Ferdi'den. Sonra arkadaşın olduğunu duydum. İşte sen de aramızı bozarsın diye böyle bir yalan söylemek zorunda kaldım. Lan saçma sapan konuşma be. Senin derdin ne? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun? Hiçbir şeyin peşinde değilim. Baksana yardım ediyorum. Senin yardımını kim istedi kızım? Kabalaşma. Bana bak. Sen bana yakın olmak için de bu çocuğa aşık ettin kendine? Saçmalığa bak. Ayrıca ben sana yakın olmak falan istemiyorum. Ben sana kırgınım. Kelebekle suyu niye ispiyonladın bana? Çünkü kelebek bizi ayıranlardan biri. Çünkü Aslı'nın kankası. Çünkü onun da acı çekmesini istedim. Aslı'sın sen. Ya boş bütün koridor. Gelsenize. Filare buradan ayrılsın. Yok, yok. Ben de geleyim. Bir yardımım dokunur belki. Ateş haklı. Sen daha fazla kendini tehlikeye atma. İyi peki. Gel. Çok memnun oldum Ateş. Nasıl abi? Şahane bir insan değil mi Ali Lan, sen hiç kızlarını anlamıyorsun. O ne demek ya? Niye mutluluğunu bozuyorsun? Tamam kardeşim dur. Stres altındayım zaten. Ulan çok da yardımsever kıza. Hadi nereden çıkıyoruz göster hadi gel. Şuradan döneceğiz işte. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.